Gelelim Adapazarı'na gelelim. Adapazarı Belediyesi'nin bir çalışması var biliyorsunuz. Neydi bu? Meydan Projesi. Doğru mu?
Ada Hayat.
Ada Hayat. Evet.
Yani orada yazıdan aldığımız Ada Hayat.
Ada Hayat.
Ada Meydan.
Ada Hayat.
Tam adı projenin Ada Meydan.
Şimdi ben bununla ilgili olarak bunu niye getirdim ekrana? Bununla ilgili olarak e, yanılmıyorsam Şubat ayı içerisinde e, Adapazarı Belediyesi'nin bir çalışması olacak. İçerisinde Hilmi Kayın İş Merkezi ve işte o bölümde bulunan bazı yerlerinde işte proje dahil edilmesi. Bununla ilgili olarak yanılmıyorsam hatam varsa kelime özene seçiyorum çünkü bir şeyi bozmak istemiyorum. Bir lansman yapılacak, tanıtım yapılacak ve proje anlatılacak. Yani şu anda projede sona doğru gelindi.
Evet.
Bunu ben baştan belirtelim. Yani hani böyle belediye başkanlarının efsanevi projeleri olur biliyorsunuz değil mi? Hani adından bahsettirir.
Evet, anıldı.
Hüseyin dedi ya işte geçen hafta biz konuştuk.
Tabii Ekrem Bey ilkini yaptı. S G Köprülü Kavşağı anılacak onunla.
Ekrem Bey ne dedik? Yok, Ekrem, Ekrem Yüce'nin ben şimdi bu programdan önce bugün hafta içi bir basın açıklaması vardı. iki buçuk milyar, iki buçuk milyar harcadık. Onları ben çıkarttım. Maşallah beş sayfa, onu sonra konuşacağız. Biraz sonra konuşacağız ama bu projeden önce başlayalım. Bu projenin lansmanı muhtemelen bu ay içinde yapılacak. Tanıtımı yapılacak. Ne nedir, ne nedir diye. Bununla ilgili e, belediye başkanı Mutlu Işıksu gitmiş görüşmeleri yapmış ve Sakarya'nın o Çark Caddesi'nin çehresi değişecek.
O çok önemli bir şey ama e, bilgi te- şey mi? E, görüşmeler başladı.
Görüşmelerde nihai sonuçlar alınıyor. Fazla girmek istemiyorum çünkü başkanın...
Ben şimdi merak ediyorum. Hilmi Hi,
Niye devlet sırrı mı?
Ya Hüseyin bak devlet sırrı değil. Bazı belediye sırrı da değil.
belediye sırrı. <laughs>
Ya niye devlet sırrı mı ya?
Bak daha... Şimdi sen bir belediye başkanı veya bir belediyeden yetkiden bilgi alıyorsun yazılmama kaydıyla.
Konu suistimal
Ha onu bilmem.
Evet daha.
edilmesin diye gizli şey yapıyorlar.
Ya şimdi yani proje lansman açıklanacak dedim.
Ben şimdi vatandaş olarak
Demek ki bir şeyler bitmiş. Lansmanın yapılması ne demek?
ya ben vatandaş olarak merak ediyorum. Hilmi Kayın yıkılacak mı, yıkılmayacak mı? Bu vatandaş kısmı.
Yıkılsa ne yapacaksın?
Bir de gazeteci kısmı var.
Yıkılacak.
Gazeteci kısmı ben çünkü burada şey dedim.
El, elini öpeceğim dedin.
Öpeceksin elini.
Hilmi Kayın'ı yıkarsa Mutlu Başkan giderim öperim ya, benim için fark etmez.
Canlı yayında öper misin canlı yayında?
Mut, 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 Mutlu Bey el vermez o kadar.
El, el öpünce dudak aşınmazmış. Yani ama ben söz verdim yani, ben giderim öperim elini. Niye? Çünkü eğer o Hilmi Kayın ucubesi oradan yıkılırsa gerçekten ee, pro, ucube ya benim
<clears throat> Ucube biraz şey olur ama
Ucube deme, insanlar ekmek yiyor orada.
için.
ya şey olalım.
Ya Allah Allah, ben ek, ekmek tezgahlarına demiyorum ki bir şey
Deprem güvenliği tam sağlanamamış diyebiliriz.
beş yüz bin dolar masraf yaptılar oraya ya.
kardeşim, hayret bir şey. Ucube işte orada.
beş yüz bin dolar.
Ucube gibi duruyor orada.
Tamam abi.
Deprem güvenliği eksik.
Yani şeyler de katlı pazarın katlı pazarın o şey dar sokak denilen yerdekiler de binaların da hepsi ucube.
Sonra, sonra kavga çıkıyor, bana kızıyorsun. Canım kardeşim, insanlar o ekmek yiyor.
Tamam, ucube gibi duruyorlar.
Adamların ekmek yediği yere ucube diyorsun deme.
Tamam.
Sonra kızıyorsunuz bana, provokatörlük yapıyor diyorsunuz.
Ya provokatörlük yapıyorsun.
Adamın ekmek tezgahına ucube diyorsun.
Sen sen şeye insanların insanların birebir kendisine diyorsun şey diye.
Bir yakışmıyor de.
Şöyle böyle diyor. Biraz önce Sefa da aynı şeyi söyledi.
Tamam tamam. Tamam. Devam devam devam.
Sen kendine bak önce.
Devam bas.
Evet, ben bence ucube gibi duruyorlar orada.
Tamam arkadaş tamam. Evet tamam görüşün senin.
Devam.
Tamam biz.
Katlı Pazar da ucube gibi duruyor.
Tamam devam devam.
Evet Hakan.
Yakışmıyor şeye Sakarya'da. Ondan sonra iki bin yirmi iki yılında
Peki bu projeden
Yakışmıyor. Eyvallah bak
Adapazarı'na da yakışmıyor.
projeden
yakışmıyor doğru bir cümle.
Tamam, bence ucube. O kadar bitti.
Tamam, saygı duyarım
Bitti. Sen
Yani.
yapacak bir şey yok.
devam et.
bu evet devam et Hakan.
Yani bu bu şekilde e, dediğim gibi sa- şeye e, Hilmi Kayın'a Çark Caddesi'nin başındaki ucube gibi duran binaya e, bence onu yıkabiliyorlarsa ve oraya bu proje e, şeyle birlikte Hilmi Kayın'la birlikte yapılabilecekse bence gerçekten e, bir ilçe belediye başkanının için büyük bir başarı yani. Çok güzel bir imza imza proje.
Yani şöyle diyelim. O Ada Yaşam Projesi Mutlu Işıksu'yla anılacak bir proje diyelim.
Yani biz şimdi Katlı Pazar için mesela nasıl diyoruz?
Doğru mu?
Ee, Ünal Ozan orayı yaptı işte şey yaptı, kattı.
Ünal Ozan.
Ondan sonra e, meydan için işte diyoruz veya Aziz Duran işte şey Kent Parkı yaptı. Ondan sonra ismi de verildi gerçi. Aziz Duran Parkı oldu. Yani e, şey için de Hilmi Hilmi Kayın'ın yıkılmasıyla o, o proje, Ada Hayat mı olacak? Ada Meydan mı olacak? Bilmiyorum ismini. Ada Meydan diyelim biz. Ada Meydan projesinin olması da gerçekten Mutlu Işıksu'nun e, isminin tarihe yazılması anlamına gelir yani.
Evet Sefa.
Abi şöyle üç aşamalı bir şeydi bu. İlk aşamasını geçtiğimiz sene başlattılar. Özel bir bankanın binası, özel banka binası diye şey pardon doğru bir devlet <laughs> devlet bankasının binasını vergi binası diyelim ya, vergi
Halkbank ya.
Hey Allah sana geliyor.
binası deniliyordu ya.
O, o bir kere banka değildi o. Ma, maliye, maliyenin de o.
Ver, kimin de o? Heh, onu maliyeye ait bina.
Maliye.
Maliye ve Adapazarı Belediyesi'nin ortak binasıydı o.
Evet, orası birinci aşamaydı, yıkıldı. İki, evet, on, hak
Esnaflar da var orada bu arada.
Kendine sakla, kendin konuşuyorsun ha.
sahiplerine hak sahiplerine yok önemli, teşekkür ederim.
Allah Allah.
Çok teşekkür ederim, doğru diyor.
Ben susayım abi.
Eksi eksi
Yok yok sen.
Adamlar düzeltiyorum. Banka binası diyorlar.
doğru diyor. Ha, teşekkür ederim.
Değil.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ee, o birinci aşamaydı. Zordu, yapılmayacak deniliyordu, yapıldı. Belediyenin kendi binası ikinci aşamaydı. Zaten belediyenin kendi binası çantada keklik belediyenin zaten yani. Üçüncü aşama bence Hilmi Kayın. Zafer Tokuş'tan aldığım bilgiye binaen söylüyorum. Hak sahipleriyle görüşme aşamasına gelinmesi çok önemli. Zaten e, artık yani aşikar oldu oranın neresi olduğu. Mutlu Bey ve ekibi belli bir noktaya getirmeden bu konuyu zaten çok yakında falan diye bunu paylaşmazlardı. Yani bunu paylaşıldığı zaman Hüseyin Cumalı bunun e, çarşamba pazarına çok yakın Erenler e, Adapazarı sınırlarında Salko Camii'nin olduğu yerde bir proje olmayacağını hepimiz anladık değil mi Hüseyin Cumalı sonuçta? Yani ne, nereye işaret ettiğini anlıyoruz. Çünkü bunu işaret etmişti Mutlu Bey zaten.
Zeki abinin binası yıkılacak mı acaba? Bir de oraya bakmak lazım.
Ha işte oraya da şimdi orada da bir üçgen de var orada. Hak sahipleriyle görüşülmüş. Zafer Tokuş'tan aldığım bilgi tekrar ediyorum.
Zeki abi onay vermiş mi?
Abi bilmiyorum onu artık şey. Ama senin dediğine katılıyorum Hakan Turan. Eğer o proje gerçekleştirilirse şehir merkezinde böylesine kronik bir problem haline gelen Deprem güvenliği tartışmalı. Şehrin çok katlı bina görüntüsüne inanılmaz derecede aykırı duran Hilmi Kayın esnaflarını ve kat maliklerini mağdur etmeden modernize hale getirilip o meydana entegre edilecek vizyon bir proje ortaya konulursa Mutlu Işıksu gerçekten harika bir şey başarmış olur. Ben Süleyman Dişli'yi her fırsatta Adapazarı'nın gerektiğini veremiyor diye eleştiren isimlerden bir tanesiydim. Gene Süleyman Dişli önemli şeyler yaptı. Ama Süleyman Dişli kentin kronik problemlerine maalesef dokunamadı. Kentin en kronik problemlerinden bir tanesi Adapazarı kent meydanındaki, Adapazarı'nın şehir meydanındaki Hilmi Kayın ve çevresindeki yapılardır. Eğer orada vizyon bir meydan projesi yapılırsa o güzellik etrafa dalga dalga yayılacaktır. Yani insanlar kendilerine göre e, yapılaşmayı ona göre yapacaklardır. Çünkü etrafına cazibe merkezi haline getirecek bir proje olacaktır. Umarım Mutlu Işıksu ve ekibi bunu başarır. Ben sabırsızlıkla projenin açıklanmasını bekliyorum. Açıklanırsa harika ve çok önemli bir projenin başlangıcına şahit olacağız. Buyur Hüseyin abi. Sen bizden daha çok biliyor, bilgi biliyorsun bu konuda.
Yok bilgi, ben zaten geçen hafta bildiklerimi anlattım ama
Onun için şey yaptın. Bence bir daha tekrar edelim çünkü izlemeyen izleyicilerimiz vardır.
e sen diyorsun yani şimdi şu proje olursa insanlar kendine göre şekillendir. Zaten orada şekillenmiş şehir merkezinde yani çevredeki esnafın yapacağı bir şey yok. Bir, iki, ya bu proje zor bir proje. Ya bu merkezi hükümetten yani e, Ankara destekli e, olması gereken proje. Yani bu projeyi yapmak öyle kolay değil. O Hilmi Kayın'ı yıkmak, e, Hakan'ın deyimiyle ucube, bana göre ucube değil. İnsanlar ekmek yiyor. Onu ben bir de altını çizeyim de. E, orayı yıkmak, orada e, o işi yapmak zor bir şey. Bunu Mutlu Işıksu ve ekibi başarırsa ben de tebrik ederim.
Resmen şey yapıyor ya.
Ben de abi sen söylediğini, söylediğini bileceğim, ben de sana söylüyorum.
Allah Allah. Ya ben benim söylediğim beni bağlar Cumalı abi.
Şey, senin söylediğin beni bağlarsa ben de bu ortamdaysa ben de fikrimi söylüyorum.
Sen, sana sen, seni ilgilendirmiyor ki. Ya tamam da
Öyle bir şey yok.
Abi ama ben de
yani yuvarlayıp yuvarlayıp
Öyle bir şey yok.
abi ama ama, ama abi,
Öyle bir
yuvarlayıp aynı şeyi söylemenin
ama ben de
şey yok.
ne anlamı var?
şerh düştüm. Bir kere söyledim.
Tamam.
İkinciye söylemek biraz hedef
E tamam.
Benim için
yapmak oluyor.
Hedef yapmak değil abi.
ucube bitti mi?
Sen bunu söylerken geniş geniş söylüyorsun da
Hayır ben hedef yaptım falan demedim. Ben be, benim
Ben, ben iddia ettim onu.
ben söyleyince mi hedef oluyorsun?
O onu yapıyordu.
Anlamıyorum ki.
Hayır ben ben hedef medef demedim ki.
Söylerken düşün.
Benim ağzımdan öyle bir şey çıktı mı?
Onu ben dedim.
Bu diyor.
E tamam ona, ona söyle o zaman.
Bir şey yok ki ya. Bana göre ucube değil diyor.
Ben bana göre ucube bitti.
E tamam bitti.
Tamam da ya otuz otuz kere
Abi ben de bir kere şerh
Ya
söylemenin anlamı var mı?
düştüm, sustum, uyardım, sustum.
niye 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 söylediğin laftan iki dakika önce söylediğin laftan ben bir de altın çizince gocunuyor ki?
Yani devam etmemek lazım.
Ben mesela bir şey söylüyorum ya.
Vay ben on, ben ondan gocunmuyorum ki.
Ben her lafımın arkasındayım yani. Hiç sıkıntı yok benden yana.
E ben de lafımın arkasındayım. Bak ben bir daha bir daha üstüne basa basa bir daha söylüyorum.
E bitti. Ya bunu e tamam ben de üstünü basası söylüyorum.
E tamam yani Hakan'ın dediği gibi ucube, Hakan'ın dediği gibi ucube.
Sıkıntı yok. Ben devam edeyim. Burada şimdi ya Allah Allah sö-
Sen laf, kendi kendi şeyini fikrini söylesene kardeşim. Niye niye benim yaptığım yorumun üzerine şey yapıyorsun?
söylüyorum abi. Abi ben bu ortamdaysam söyleyeceğim tabii ya.
Tamam kendi fikrini
Arkadaşlar
Ben de
söyle işte.
gerçekten ya tartışmadan bir şey an
bana ters gelen bir şey söyleyeceğim.
Allah Allah.
tamam ta, tamam tamam kim konuşuyordu?
Söyleyeceğiz tabii Zafer. Sen söylerken geniş frekans, sen söylerken geniş frekans alınmıyorsun, darılmıyorsun da biz bir şey deyince mi darılıyorsun?
Konuşacak bir şey konuşacak bir şey bulamıyor.
Arkadaşlar Serdar.
Sen şimdi o laftan diyorsun ki ya Sefa diyor mesela hedef yapma. Demek ki o lafta bir terslik var.
Onu söylerken düşüneceksin. Benim demek istediğim bu. İki, devam edeyim. Burada yakışan, iyi güzel, sen devam et işte.
Ya sana göre terslik var, bana göre terslik yok. E tamam.
Sen devam et.
Tamam sen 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 buna yargı sen bunu yargılayamazsın ki.
Şimdi ya terslik yoksa niye almıyorsun?
Sen sen buna karar veremezsin. Ben ona benim benim alındığım kısım bu.
Sen ben karar vermiyorum. Sen bir dakika, bu lafta terslik yoksa ben bir daha söyleyince niye anlıyorsun?
Benim sen benim annem değilsin, babam değilsin kardeşim.
Niye anlıyorsun?
Benim söylediğim laftan benim söylediğim lafı sen hayır, ben hayır öyle bir şey ben öyle bir şey hissetmiyorum ya.
Niye anlıyorsun? Niye kendini zan altında hissediyorsun? Senin söylediğin lafta, senin söylediğin lafta
Ben öyle bir şey söylemedim ki.
Hüseyin.
Ben öyle bir şey söyledim mi?
insanların ekmek yediği yere ucube diyorsun.
Sefa'nın söylediği şeyden dolayı beni niye yargılıyorsun sen?
Ben buna katılmıyorum deyince bozuluyorsun. Öyle bir şey yok.
Sefa'nın Sefa'nın söylediği şeyden dolayı beni yargılama.
Öyle bir şey yok.
Onu Sefa ile konuş.
Sen katlı pazar yerindeki insanların ekmek yediği yere ucube diyorsun.
Tamam mı? Evet.
Ben bunu bir daha dediğim zaman bozuluyorsun.
Şimdi Aka, şey e,
Senin öyle bir haddin yok.
Ya ben öyle bir şey
Cuma
Kusura bakma.
söylemedim.
Cumalı Cumalı
Ben öyle bir şey söylemedim.
Ne cumalı abi?
Cuma
Senin de senin de benim laflarımı düzeltme gibi bir haddin yok.
Adam ekmek yediği yere sen buraya ben de bana ucube diyeyim mi?
Hüseyin Cumalı.
İster misin?
Abi dur abi.
Duyuyor musun beni?
İster misin sen?
Hayır kardeşim.
Konu başka bir mecraya gidiyor ama.
Sen
hazır mı?
Allah Allah.
sen de benim sen de benim laflarımı düzeltmeye haddin yok, tamam mı?
Olmaz böyle. Ama öyle bir şey yok.
Senin haddin yok.
Burada konuşuyoruz.
Hayır, sen düzeltemezsin benim
Şimdi
Tartışma. Laf
kelimelerimi.
arka abi
lafı açar.
Sen kendi fikrini söylersin.
Laf bilmeyen bir istek kaçar. Öyle bir şey yok.
Benim bak benim fikrime benim fikrime benim fikrime şey yaparsın ama laflarıma saygı duyamazsın.
Sen insanların ekmek yediği yere ters laf dersen ben de bunu savunurum. Benim de orada tanıdıklarım var, o var, bu var.
Ee,
Ben şimdi T V iki yüz altmış dört ucube diyeyim mi? Şık olur mu? Benim dediğim bu.
evet, güzel güzel gözükmüyorsa diyebilirsin.
Yakışmıyor de, güzel olmuyor de, keşke yıkılsa yenisi yapılsa de. Bak bunları ben saygı duyarım.
Ee,
Ama ucube dedim mi olmuyor.
Ama o isimlerin şahsına bir şey yok ya.
Sonra bu, bunda bir şey yok diyorsan benim bir daha dememden rahatsız olma abi. Bunda bir şey yok.
ha ben bak ben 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 ucube kelimesine takılmıyorum.
Ben devam edeyim. Neyse sen fikrini söyledin. Sen fikrini söyledin, ben fikrimi söyledim.
Ya ben ben devam edeyim deyip sen sen devam edemezsin kardeşim.
Bitti.
Ben ben ne zaman susarsam o zaman sen devam edersin.
Ederim, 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 ederim.
Tamam mı?
Sen onu geçeceksin.
Sen ne kadar konuşursan ben de o kadar konuşabilirim.
Konuş abi, benim için değil.
Senin ağzının
Peki ne yapacağız?
Sen onu
senin
Arkadaşlar ne yapacağız?
geçeceksin.
senin ağzın ağız da benimkisi ağız değil mi?
Sen şimdi, sen şimdi nereden, sen nereden yakaladığımı
Sen sus deyince ben susmam, bunu unutma.
Ama böyle bir şey
bakıyorsun,
Tamam mı?
varamayız ki.
Beni başkalarıyla karıştırma.
alınıyorsun.
Eğer ben konuşacaksam konuşurum sonuna kadar.
Sen onu geçeceksin sen. Ya konuş, istediğin kadar konuş.
Ya ben de istediğim kadar konuşurum, sen de konuş orada.
Sen insanların çalıştığı yere ucube diyeceksin, ekmek yedi ucube diyeceksin.
İstediğin kadar konuş. Ya sen,
Ne haber Oktay?
Türkiye'nin en önemli tarım ve sanayi kentlerinden Sakarya, son yıllarda yeni bir büyüme atılımı yaşıyor. Büyükşehir Belediyesi'nin seracılıktan botaniğe, yatay mimari eksenli kentsel dönüşümden sosyal
sen
Şov yapmıyorum
yaşama,
kendine bak.
abi.
spor,
Sen
Ya sen bak.
Arkadaşlar.
eğitim
yediğin laftan Hakan,
Sen beni
ve kültür sanat
sen yediğin laftan
konuşturamazsın.
çalışmalarına kadar pek
Bak.
niye şimdi
çok alanda
Sen
gocunuyorsun ama?
yatırım gerçekleştirdi.
beni konuşturamazsın, sen beni
Beyler.
Ya sen, ben sen
Yapılan
susturamazsın, tamam mı?
sus demiyorum ki, bana ne?
Ben ben ettiğim laftan gocunmuyorum ki.
İstediğin kadar konuş. Gocunuyorsun.
Hayır, ne alakası var?
Vallahi gocunuyorsun.
Go, gocunan adam bu.
Ya insanların ekmek yediği ucube diyorsun ya.
Bu o da diye hedef gösteriyorsun veya şey yapıyorsun diye.
Onu ben dedim, doğru diyor.
Arkadaşlar Hüseyin yayın bakın haber girdi. Evet.
Gene yarıda kaldı ama konu ha.
Ya kalsın, önemli değil ya.
Bir, bir, bir dakika şimdi.
Geçen hafta da bir anda geçti.
Arkadaş ne yapayım şimdi, kavgayı kesmek zorundayım.
Şimdi anlat, bir şey yapsın ben de öyle.
Kavga etmiyorum ki.
Ya bu ne ya? Kavga değil mi?
iki nokta beş milyar.
Ne iki nokta beş?
geçirilen toplamda yaklaşık iki buçuk milyar liralık
Evet doğru. İki. O K J düzelt.
K J düzelt iki buçuk, iki buçuk milyarlık proje.
sekiz proje gerçekleştirdiklerini söyledi.
Hüseyin.
Başkan Yüce,
Ses yayına mı kesildi, bize mi kesildi?
Yayın mı gitti? He? Ha tamam. İki buçuk milyarlık, evet biz konuşalım. Bize ver. Evet. Bana ver, bana ver. Evet.
Bu arada onu düzeltelim de iki nokta beş milyarlık yatırım.
Evet, bu alt bantı iki buçuk milyarlık düzeltelim.
Evet doğru.
Evet, iki buçuk milyar. Evet. Şimdi beşte beşte geçelim, orta oynatalım arkadaşlar. Şimdi e, öncelikle şunu belirtelim. E, bunu en sona almamızın sebebi, hani e, geçen hafta da dedik ya, belediye başkanları, belediye başkanları görev süresi içerisinde yapmış oldukları projelerle anılırlar. Doğru mu?
Doğru.
İşte biz Aziz Duran'ı verdik, Ünal Ozan'ı verdik, Zeki Toçoğlu'nu verdik ve Ekrem Yüce veya işte temin de önce bu arkadaşlarımızın hararetli tartıştıkları Adapazarı Belediyesi'nde bir projesi.
Ben Adapazarı Belediyesi'ni daha söyleyeceğim.
Ah, tam, bitir, bitir, evet var.
Bitmedi yani.
Şimdi bu Büyükşehir bu açıklama yaptı hafta içi. Büyükşehir'den iki buçuk yılda iki buçuk yıl proje yatırımı var. Böyle bir yatırım var. Şimdi onu anlatacağım. E, elimde beş sayfalık bir yatırım projesi. Ben de merak ettim, sordum. Bunun detayını aldım. beş sayfalık bir şey var. E, projesi. Onu konuşacağız. İşte neler var? Bunu hepimiz bildiği gibi köprü kavşaktan tutun da duble yol.
Köprülü kavşağı yazmamışlar. Ben haber bülteninde göremedim.
Sakarya Köprü Kavşak Projesi.
Ben haber bülteninde göremedim onun için.
Ben ben e, tek tek e, heh, öyle bir e, tek tek istedim.
Seninki doğru ama haber bülteninde göremediğim için hatta programda konuştum onu.
Onu anlatacağım. Hüseyin sen son sözlerini söyle teminki program şeyle ilgili konu.
Ben Adapazarı Belediyesi'nin Ada Meydan Projesi'ne ilgili şunu söyleyeyim. Bu işe bir yerden başlamalı ve başladılar. Devam ediyor süreç. Benim bildiğim modüler sistem olacak. O şimdi otopark olarak kullanılan yere bir bina, Adapazarı Belediyesi ve aynı zamanda Hilmi, Hilmi Kayın İş Merkezi de var ama burada bir tane de Adapazarı Belediyesi'nin hemen e, arkana verdiğin zaman sol tarafta bulunan e, şehrin önemli e, isimlerinden Zeki Aytepe'nin de hisselerin bulunduğu bir üçgen, muska diyorlar ona, üçgene.
Hüseyin oynat bunu.
Bir de orası var. Bence yıkıma oradan başlasınlar. E, Zeki Aytepe bu şehrin tanınmış önde gelen isimleri ve şehirde böyle büyük ve herkesin merakla beklediği bir projeye destek olsun. Mesela orada Zeki Aytepe'nin binasını anlatsınlar. Orada orayı bir yıksınlar. Zeki Aytepe öncülük yapması gerekir. Şehrin böylesine önem verdiği, herkesi heyecanlandıran bir projeye buradan seslenelim Zeki abiye bir. Gelelim, kısa geçiyorum. Hilmi Kayın, Hilmi Kayın iş merkezi zor bir şey. Yani merkezi hükümetten ciddi ödenek almazsan e, ve desteklemezse TOKİ gibi kuruluşlar o iş yapılması zor. E, yaparsa Mutlu Işıksu Hakan dediği gibi eli öpülesi bir iş. Ben e, ben de takdir ederim. Ama orada hak sahipleri var. Artık nasıl anlaşacaklar? Onlara nasıl bir yerde, başka bir yerde mi yer gösterirler?
Detayları bilmiyoruz.
Bak ben hiç bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Yani
Ben şunu söylüyorum. Orada mutlaka mağdur etmeyecekler. Ben onu inancındayım. Yani orada bir kişi mağdur etti mi o proje ilerlemez. Yani bunun mahkemesi var, osu var, busu var. Birisi mahkemeye gitti mi uzar da uzar, şehrin göbeğinde iş çözülmez. Ama ben şuna inanıyorum. Mutlu Işıksu ekibi orada kimseyi mağdur etmeden ya başka bir yere taşıyacaklar ya da orada yer verecekler.
O Ada Meydan projesine bu işi dahil edecekler Hilmi Kayın İş Merkezi'ni. Biz de heyecanla bekliyoruz.
Taşıma ta- taşıma pek gündeme gelmez orada.
Evet.
Ya önemli değil artık nasıl yaparlarsa bir şekilde açacaklar onu ama şehirdeki herkes gibi biz de heyecanla bekliyoruz.
Ye- yerinde dönüşüm diyelim, noktalayalım.
Evet ben şimdi bir geldim.
Gelelim e, Büyükşehir Belediyesi'nin iki buçuk yılda iki buçuk milyarlık projesine diyeceğim ama sen herhalde konuşacaksın.
Ben daha ben şöyle bir şey.
Projeleri anlatacaksın herhalde.
Ben şöyle başlık vereceğim. Ee,